Şişt, ne o? Bize hediye mi getirdin?
Koray, o ne oğlum? Bugün kutuna mı gideceksin? Ne yapacaksın?
Koray büyük mü hissediyorsun küçük mü abi? Söyle.
Ya da en iyisi istiyorsan Hamdi Bey'i arayayım ben senin için. Bak benim aram bayağı iyi, güzellik yaptırırım sana.
Oğlum belki Amerika'ya gidecek diye eşyalarını falan toplamıştır.
Birazdan içinden dansöz çıkacak bence.
Millet, beni dinleyin.
Ya oğlum, Koray bırak sen şu kutuyu, geç otur yerine. Bak Hayat Hoca gelecek şimdi, kızar vallahi, ben sana söyleyeyim.
Hayat Hoca'dan önce benim size vermem gereken bir ders var. Size söylemiştim. Ben gidersem sessiz sedasız gitmem. Fırtınayı kopartıp öyle giderim.
Ya oğlum senin kopartacağın fırtınadan ne olur ya? Ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın ya. Geç yerine otur hadi.
Birazdan burada kıyamet kopacak. İddiaya giren var mı benimle? Ne dersin Aragaz?
Yalnız aslan parçası. Ben e, kazanacağım garanti olan iddialara girmiyorum. Çünkü biliyorsun abi çok sıkıcı oluyor.
<laughs> Haklısın kardeşim, haklısın.
İşte sizi bu kendinize aşırı güvenmeleriniz yaktı. Halbuki yerinizi bilseydiniz hiçbirinize dokunmadan giderdim buralardan. Ama siz kaşındınız. E bana da kaşımak düştü tabii ki.
Ya sen mi bizi kaşıyacaksın Koray?
Kes tatavayı ya. Yani misafirsin, yolcusun diye bir şey demiyoruz ama sen de çok sıkıcısın be abi. <laughs> Net.
Çok sıkıcıyım öyle mi? Birazdan çok eğleneceğiz ama. on B hayatında görmediği eğlenceye tanık olacak birazdan arkadaşlar.
Koray, hayatımda gördüğüm en sıkıcı adamsın. Bak bak ne oldu bana bak.
Güzel. Mükemmel sanıyorsunuz değil mi kendinizi? Ha? Zengin değilsiniz belki. Ama gönlünüz zengin. Hep öyle dersiniz ya. Asla ulaşamayacağınız hayatları eleştirirsiniz. Zenginler sizin için kötüdür. Ama siz iyisinizdir. Onlar yalancı, bencil, namussuz, kötü kalpli insanlardır. Ama siz, siz her zaman dürüstsünüzdür. İyi kalpli, açık yürekli ve iyi niyetlisinizdir. İşte ben bugün bunun bu şekilde olmadığını göstereceğim size. Hepinizin sırlarını tek tek dökeceğim ortaya. Ha bu arada sizinle ilgili sırları sadece bir günde öğrendim. Yani biraz daha zamanım olsaydı kim bilir neler bulurdum. Evet, Abidin, seninle başlayalım.
Annen evleri temizliğe gidiyormuş. Aynı zamanda plazalarda tuvaletleri temizliyormuş. Yani başkasının pisliğini temizleyerek geçiminizi sağlıyorsunuz, öyle mi? Neden bunu arkadaşlarından sakladın Abidin?
Ben bunu arkadaşlarımdan saklamadım ki. Annem temizlikçi, evet. Evlerde temizlik yapıyor. İş yerlerinde tuvalet temizliyor. Hatta ben burslu okuyorum. Durup dururken kürsüye çıkıp annem temizlikçi diye bağırsa mıydım yani? Bundan gocunmuyorum ki. Hem ne olursa olsun çalışmak erdemdir. Bence bunu bir ara sen de dene Koray.
Helal olsun Abidin.
Eyvallah. Sen Loçko? Baban iş yerindeki bütün parayı zimmetine geçirmiş. O yüzden de işten kovulmuş. E söyleseydin de üç beş para toparlardık işsiz baban için.
Söylemediğimi nereden biliyorsun? Bu sınıfta senin dışındaki herkes bunu bilir zaten Koray. Evet, benim babam işten kovuldu. Ama senin dediğin gibi zimmetine para geçirdiği için değil. Zimmetine para geçirenleri ihbar ettiği için kovuldu. Delikanlı bir adam olduğu için kovuldu. Ve ben babamla gurur duyuyorum sonuna kadar. Sen bundan anlamazsın Koray.
Vay be. Peki, öyle olsun. O zaman hiç kimsenin bilmediğine emin olduğum sırdan bahsedeyim size arkadaşlar. Ama bunun için biraz hazırlık yaptım. Bir saniye.
Ne oldu Koray? Gelin oldun gidiyor musun?
Yalnız sana çok yakışır o ha.
Vallahi beyaz açar seni.
Günay...
Heh. Hayat Hoca da geldi, kadro tamamlandı.
Ne oluyor?
Hocam, on B'nin kirli çamaşırlarını döküyoruz ortaya. Siz de tam yerinde geldiniz. Hatta en eğlenceli sahnesinde geldiniz. Bu elimde görmüş olduğunuz gelinlik yakın zamanda bu sınıftan bir kız arkadaşımızın üzerinde olacak. Aslına bakarsanız bu kız arkadaşımızla hiçbir sorunum yoktu benim. Ama bana pis bir iftira atınca dikkatimi çekti doğrusu. Hiç anlamadım. Ama biraz araştırınca gelinliğin sahibinin sırrının ne kadar büyük olduğunu görmüş oldum.
Zeynep, arkadaşlarınla paylaşmayacak mısın bu sırrı? Evet arkadaşlar. Zeynep arkadaşımız yakında evleniyor. Onur, bu arada Zeynep'in düğününde mutlaka çalmalısın. Hatta ikiniz düet yapın. Çok güzel olur bak. Benden bu kadar. Amerika yolcusu kalmasın. Bay bay.
Zeynep.
Alo. Murat Besim Cerrahgil ile ilgili bir ihbarda bulunacaktım.
Zeynep. Doğru mu bu kuzum? Ha? Doğru mu bir tane?
Koray. Koray ne yaptığını sanıyorsun sen? Sana demedim mi ben arkadaşlarıma zarar verme diye?
Ne yaptım ki? Sadece gerçekleri çıkardım ortaya. Yalan yok, kumpas yok. Sadece gerçekler var.
Ya sen insanların hayatlarını deşmek zorunda mısın? Mahvoldu kız.
Sevda, beni oyalama. Daha işim bitmedi. Son bir kişiyle daha görecek hesabım var.
Koray. Koray!
Bak böyle bir şey varsa eğer bana söyleyebilirsin bir tanem. Üzme bak. Ha? Bana söyleyebilirsin, ben sana yardım edebilirim. Elimden ne geliyorsa yaparım. Ailem mi zorluyor seni? Ha bir tane. İyi olduğunu anlayabilmem için bana lütfen cevap ver.
Koray'a da geç kalıyoruz, uçağı kaçırmayalım.
Abi, şu Amerika mevzusunu biraz daha düşünsen olmaz mı?
Daha önce defalarca konuştuk. Konu kapandı. Nokta.
Abi bak, emin misin?
Koray.
Zeynep. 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 Zeynep.
Ne oluyor ya?
Murat Besim Cerrahgil.
Buyurun benim.
Hakkınızda ihbar var. Bizimle Emniyet Müdürlüğü'ne kadar gelmeniz gerekiyor.
Tamam, kardeşimi havalimanına bırakıp geliyorum.
Şimdi.
Geleceğim dedim ya, kardeşimi bırakıp geleceğim.
Şimdi kardeşim.
Abi ne oluyor ya? Abi. Abi ne oluyor? Beyefendi.
Cerrah Bey.
Hayat Hanım.
Zeynep. Çocuklar, hiç olay istemiyorum. Burada bekliyorsunuz beni, tamam mı? Sessiz lütfen.
Ay yine mi siz?
Evet, yine ben.
Ne istiyorsunuz?
Zeynep bugün okula gelmedi.
Evet.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Hayır, öğrenemezsiniz. Size açıklama yapmak zorunda değilim.
Okulda olması gerekirken şu anda evde sanıyorum.
Evet, evde ve evde olmaya da devam edecek. Çünkü kızımızın kaydını alıyoruz.
Fikrini sordunuz mu Zeynep'e? Çek, çekilin önümden.
Sana ne bir kadın?
Zeynep!
Biz senden kurtulamayacak mıyız?
Zeynep! Kurtulamayacaksınız. Zeynep!
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Biz onun ailesiyiz. Bize karışamazsın.
Ben de onun öğretmeniyim. Karışırım. Nokta.
Zeynep hadi!
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Zeynep hadi al eşyalarını gel.
Onu bu evden çıkarabilmek için önce benim cesedimi çiğnemen lazım.
Gel canım.
Seni şikayet edeceğim. Hapishanelerde çürüyeceksin.
Elinizden geleni ardınıza koymayın, olur mu?
Boyunu aşan işlere kalkıştın. Bak başına neler gelecek.
Korkmuyorum sizden. Asıl siz benden korkun bu saatten sonra. Siz bu kızı sahipsiz mi sandınız? Ben de hayatsam bu kızı size yedirmem.
Zeynep! Zeynep!
Yürü Zeynep.
Sen kimin nişanlısını kaçırıyorsun evden?
Çekil çocuğum.
O hiçbir yere gidemez.
Çek elini çocuğum.
Bırak, izin vermiyorum.
Ne izni? Ki senden izin isteyen mi var?
Sen kimsin?
Çek.
Lan sen kime kaldırıyorsun oğlum lan? Sen kime kaldırıyorsun lan? He? Sen kimsin lan? Seni çok kötü yaparım bak. Bir daha kaldırırsan var ya seni öldürürüm ha.
Hayır. Şşt, Onur.
Versene şuradan!
Yürü.
Delirttiniz çocuğu be!
Yürü.
Zeynep!
Ulan var ya, hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Hesap vereceksiniz.
Tamam oğlum, tamam.
Demek babam beni bu yüzden apar topar çağırdı. Bu hoca yüzünden.
Yani burada anlatılmak istenen...
Güven.
Tamam işte bu kadar. Cerrah Bey ne oluyor? Silah, silah diyorlar Cerrah Bey.
Hayat Hanım silah sesi değil bu. Lütfen sakin.
Cerrah Bey ne oluyor?
Ben bir gidip bakacağım.
Gitmeyin oraya, gitmeyin lütfen, gitmeyin oraya, oraya.
Kurşun değil Hayat Hanım, taş.
Ne bileyim ben, nereden anlayayım mermi mi taş mı? Taş ne ya? Ne, nereye?
Hayat Hanım çıkıp bir bakacağım. Lütfen siz burada kalın.
Ben de geliyorum.
Hayat Hanım lütfen.
Ya niye, ne, ne münasebet, ben de geliyorum. Cerrah Bey.
Hayat Hanım siz burada kalın lütfen.
Cerrah Bey. Cerrah Bey lütfen silah kullanmayın. Lütfen silah kullanmayın. Ne olur silah kullanmayın.
Hayat Hanım silahım yok zaten.
Eh, Tamam git. Pardon. Yani gitmeyin.
Kaçmışlar.
Kaçmışlar.
Bu yakınlarda birinin ayağına bastınız mı? Çünkü sizi tehdit ediyor çakallar.
Benim çakallarla ne işim olur Cerrah Bey Allah aşkına?
Son zamanlarda tartıştığınız ya da sizi tehdit eden birileri oldu mu?
Yürü!
Ulan var ya, hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Hesap vereceksiniz.
Yok hayır.
Bakın ben bu tipleri iyi tanırım. Eğer müsaade etseniz kapıya adam dikerdim ama...
Yok hayır, asla öyle bir şey istemiyorum kesinlikle.
Siz yine de dikkatli olun lütfen.
Oo Sevda. Yeni arkadaşın yok mu? Hayırdır?
Sen ne saçmalıyorsun ya?
Burak, biraz dışarıda konuşabilir miyiz?
Ne konuşacağız? Konuşacak bir şey kaldı mı?
Burak, bak herkes bize bakıyor. Hadi gel dışarıda konuşalım.
Sen merak etme Sevda. Dün gece yediğin naneleri herkes biliyor.
Burak, ben utanılacak hiçbir şey yapmadım.
Öyle mi? Koray'ın evinde bir gece geçirmek utanılacak bir şey değil mi?
Ya sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Burak gel dışarıda konuşalım bunu doğru düzgün.
Ne oldu? Utandın mı arkadaşlarından he? Madem utanıyorsun, utanılacak şey niye yapıyorsun? Ah bak. Bak seninki de geldi. Git konuşacağın ne varsa onunla konuş.
Oo. Kavga mı var yoksa ya?
Lan sen de yürü git. Zaten sabrımın sonundayım.
Ya sen var ya kuru sıkısın bu oğlum. Saf rüzgarsın ya.
Sen böyle konuşmaya devam et. Bak bakalım rüzgar mıyım, fırtına mıyım?
Ne oluyor lan sabah sabah tantana çıkartıyorsun? Ne oldu?
Ulan senin derdin benimle. Sevda'yla niye uğraşıyorsun?
Sevda'ya falan bulaştığım yok benim. Arkadaşlarının dolduruşuna gelme. Ama bayağı kızmışsın. E bir şey de öğrenmişsindir. Sana ait olan bir şeyi elinden almaya kalkarlarsa insan ne oluyormuş? E deliriyormuş. Değil mi?
Ulan sen bana ait olanı alamazsın.
Ayrıl!
Müsaadenizle hocam.
Burak! Sevda! Sen dur! Geçin yerinize hepiniz! Dingo'nun ahırı burası çünkü değil mi? Utanın kendinizden.
Cahit.
Zeynep, çok merak ettim seni.
Cahit bırak beni lütfen.
Şşş.
Cahit bırakır mısın?
Nişanlını özlemedin mi?
Ya ben evlenmeyeceğim seninle, ben okuyacağım diyorum ya, bırak beni.
Seni buradan götürmeden hiçbir yere gitmem.
Bırak Cahit, bırak beni. bırak.
Zeynep hadi.
Bırak lütfen bırak.
Zeynep hadi.
Bırak diyorum sana, bırak beni.
Zeynep, hadi. Zeynep.
Ya bırak diyorum, bırak.
Ne oluyor ya?
Koşun.
Yürüyün, yürüyün.
Ya bırak diyorum.
Lan sen kimi götürüyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun?
He? Sen kimi kaçırıyorsun lan?
Ne oluyor?
Kimsin lan? Hayır sen kimi kaçırıyorsun lan?
Hepiniz. Hepiniz hesabını vereceksiniz.
Ya sen kimsin ya?
Kimsin lan sen? Bir daha seni burada görmeyelim oğlum. Seni var ya çok kötü yaparım.
Zeynep sen de dahil.
Lan hala konuşuyor lan.
Lan hepiniz gelin lan.
Bir de hepiniz diyor. Gel kardeşim gel.
Tamam.
Hayat hocanız da bunun hesabını verecek.
Lan bak hala bir de Hayat Hoca diyor ya. Bir daha çıkma seni öldürürüm lan. İyi misin?
İyiyim, sen iyi misin? Sakin ol. Gel. İyi misin? Tamam, değil mi? Hadi gel. Bakalım Onur. Abi şu Zeynep'in başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi ha. Net.
Aynen abi ya. Ya tavuk dedin de aklıma geldi. İnşallah Hayat Hoca yemekte tavuk yapmaz. Abi daha dün akşam yedi.
Yani sen de.
Keşke Asya da Hayat hocalara gelseydi ya.
Oğlum Hayat Hoca'nın sofrası Asya'ya uymaz.
Oğlum var ya bahse girerim o Asya, Sarıbaş ve Kancaburun hayatlarında pazar görmemişlerdir.
Tabii be, nereden görecekler? Hadi al.
Abi şunu poşetlesene.
Gözde. Ay bırak Allah'ını seversen, arkadaşlarına alışverişe geldik. Sen konfeksiyon derdindesin ya. Hayret bir şey. Acaba yer elması mı yapsak zeytinyağlı? Gerçi göremedim ama.
Ay abla onlar böyle minik minik ya, soyması zor oluyor. Hiç uğraşmayalım bence. Ben sana yardım ederim Gözde, birlikte yaparız.
Ay bir insan mutfağı bu kadar mı sevmez? Ya arkadaşların yemeğe geliyor Gözde, azıcık çaba sarf etsen.
Tamam tamam. Ya o zaman patlıcanla patates alalım, böyle kızartma yaparız.
İşin gücün kızartma. Ya soymayacaksın onları çünkü değil mi?
Semizotu alalım hocam, yoğurtlu salata yaparız.
Olur. Aklında bin yaşa, hem kolay. Bir mandalina alalım önce de. Kaça kilosu bakayım?
Üç lira ablacığım.
İnce kabuklu var mı?
İnce ablacığım.
Ne bu fiyat böyle ateş pahası elimizi yakıyor?
Ablacığım havanın durumunu görüyorsun.
Akşam pazarı indirim yap.
Tamam. Senin güzel hatırı için iki buçuk yaparız ablacığım.
İki kilo. Üç olsun, üç, üç.
Üç vereyim ablam.
Hadi o zaman. Hadi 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 hadi.
Ne oluyor?
Selfie.
Ay hayret bir şey.
Coşku limon at.
Biber de biber salçası.
İrilerinden ver, irilerinden ha.
Oğlum portakal gibi limon daha ne kadar iri olacak?
Ya of ya, ağzından da koy. Ben güzelleri seçiyorum.
Yalnız arkadaşlar, bilmem farkında mısınız ama her şey iyi gidiyor gibi.
Abi Zeynep için öyle. Ama o Koray süslüsü bizim okuldan gitmeden bize huzur yok.
Zeynep özür dilerken nasıl kasıldı ama. Özrünü kabul ediyorum. Ay sanki kral ama basenimin kralı.
Neyse boş verin şimdi. Ya sonuçta Koray'ın var olma şekli kavga ve kaos. Biz de onun gazına gelip ekmeğine yağ sürmeyelim.
Aynen. Ama şu Sevda ile Koray yaklaştıkça ben deliriyorum.
Ya evet aynen Emel aynen. Bir de bu Gözde ile Sevda arasındaki soğuk savaş durumu var. Biz de arada kalıyoruz abi. Bir o tarafa bir o tarafa pimpon topu gibi.
Neyse salatalık alıyor muyuz?
Aldım aldım ben aldım.
Ben de biberleri aldım abi hadi gidelim.
Mis gibi.
Tamamız değil mi? Hadi.
Semizotunu da alalım şuradan. Çocuklar nerede? Hadi artık yetişemeyeceğiz.
Hocam geldik.
Hadi bakalım.
Hocam listeler tamam. Bizim liste de hazır hocam.
Aferin size.
Asya haricinde her şey tamam hocam.
O ne ya?
Hocam saçmalıyor, siz ona bakmayın.
Hocam o bir yan gergen.
İyi hadi geç kalıyoruz artık. Daha yemekler hazırlanacak, pişecek.
Hocam hiç merak etmeyin. Onlar pişer, hüp diye de yenilir.
Aynen. Yapar o yapar.
İyi hadi.
O zaman bir selfie patlatalım.
Hayda.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi,
Hazır mısınız?
Ya bu arada Burak nerede?
Burak.
Geldim. Geldim.
Aynı anda seviyor ha, selfie'ye yetişti.
Üç deyince hıyar diyoruz. Bir, iki, üç.
Hıyar.
Bir tane daha alıyorum.
Hadi hadi.
Hayda.
Koray. Bak arkadaşlarını eğlensinler diye çağırdım. Kavga falan istemiyorum. Eğer ayak uydurabileceksen bize katıl.
Yok hocam. Ben de o yüzden gelmedim zaten.
Bunun sağı solu belli olmaz.
Burak tamam lütfen.
Ne o? Özür dilemeye mi geldin?
Yok. Gözde'ye önemli bir şey göstermem lazım.
Hayat Hoca! Hocam!
Koray!
Koray!
Dayan oğlum.
Koray yanındayım, merak etme. Ben de gelebilir miyim lütfen? Öğretmeniyim.
Tamam. Hocam iyi olacak değil mi?
Tamam dur. Merak etmeyin tamam mı? İyi olacak. Ben inanıyorum. Yanındayım, merak etmeyin. Siz de kendinizi güvene alın. Tamam, güvende olduğunuzda bana haber verin lütfen.
Tamam hocam. Tamam.
Burak ona bir şey olmayacak değil mi? Allah'ım lütfen bir şey olmasın.
Uzun. İyileşeceksin tamam mı?
Merhaba Hayat Hanım, buyurun.
Alo. Cerrah Bey.
Ne?